Sevgili arkadaşlar merhabalar. E, maalesef ki gündemimiz değişmiyor ve koronavirüs veyahut da kovid on dokuz denilen e, illetin etkilerini yaşamaya devam ediyoruz. Maalesef ki ölüm haberleri gelmeye devam ediyor. Gerek ülkemizde gerekse dünyada. E, bu tablo dahilinde piyasalardaki karmaşa da, piyasalardaki güvensizlik ve kaos ortamı da maalesef ki devam etmekte. Gerçi son günler itibariyle son iki haftadır piyasalarda biraz olsun bir rahatlama, genel anlamda küresel piyasalardan bahsediyorum. Biraz olsun bir rahatlama, biraz olsun risk iştahında artış gözlenmeye başlandı. En azından e, dünyadaki büyük e, paraların, fonların bir şekilde e, hisse senetlerinden veya belli enstrümanlardan satış yapmak suretiyle nakde geçmek veyahut da dolarize olmak, dolara olan talep e, noktasında bir yavaşlamanın olduğunu görüyoruz. Dolar endeksi malumunuz yüz dörtlere kadar e, çıkmıştı ama e, son durum itibariyle yüzler civarında hafif ve temkinli bir iyimserlik arz ediyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, tabii ki buradaki önemli faktörlerden bir tanesi de özellikle e, dünyadaki büyük ülke merkez bankalarının almış oldukları bazı tedbirler. En son Fed'in altı nokta üç trilyon dolara ulaşan bir bütçe açıklaması ve bu konuda yeni bir iki trilyonluk dolarlık bir paket açıklamış olması. Bunun gibi ardı ardına ekonomilerdeki hasarı en azından bir pansuman niteliğinde olsa bile kanayan yaraları durdurabilmek adına atılan adımlar piyasalarda bir nevi e, en kötünün geride kalmış olabileceğine dair bir kanaat yaratmakta. Bakınız arkadaşlar, bu nokta çok önemli. Piyasalarda en kötünün geride kaldığını söyleyebilmek için henüz çok erken. Zira şu anda bir takım tedbirlerin gevşetilmesi sonrasında nasıl bir tablonun ortaya çıkacağı belli değil. Yani hatırlayınız, birkaç gün önce işte hafta sonuna dair bir yasak kararı alındı ve insanlar e, gece saat yirmi ikide açıklanan bu kararın ardından iki saat içerisinde bir takım ihtiyaçlarını karşılamak vesaire manasında sokaklara döküldüler. Bunun bile tartışıldığı bir ortamda bu durumun dahi vaka sayılarını ciddi şekilde artırabilecek bir sonuca e, sebebiyet vereceğine dair düşünceler olduğu bir tabloda tabii ki dünyada da henüz bu e, tedbirlerin azaltılması ne kadar doğrudur, ne kadar değildir şeklinde tartışmalar da oluyor. Ama bir diğer yandan piyasalar konuya nasıl bakıyor? Piyasalar ise çarklar dönmeye başlarsa, ekonominin, sanayinin çarkları dönmeye başlarsa, bir şekilde insanlar işlerine güçlerine dönebilecek duruma gelirlerse biraz olsun e, geriye gidiş veya kötüye doğru gidişte bir duraksamanın olabileceği, hafif bir iyimserliğin oluşabileceğine dair kanaatler oluştu. Yine bir diğer yandan merkez bankaları açıklamalar yapıyor. Dünyanın büyük merkez bankaları Fed gibi, işte B O J gibi veyahut da E C B gibi bunlar varlık alımları yapabileceklerini söylüyorlar. Yani çöp seviyelerine gelmiş kadar düşük boyutlarda bulunan hisse senetleri veya tahvillerden alımlar yapabileceklerini söylüyorlar.
İşte bu durum arkadaşlar hisse senetleri piyasalarına da önemli bir alım getirdi. Dünya endekslerinde, ki buna biz de dahiliz, son derece ciddi bir tepki yaşandı. seksen iki binlere kadar gerilemiş olan endeks doksan sekiz binlere yaklaşık yüzde yirmilik, yüzde yirmiler civarında bir prim yaptı. Diğer yandan A B D endekslerinde ise yüzde otuz beşlere ulaşan bir e, atak söz konusuydu ki e, Amerika e, Cuma günü itibariyle yirmi dört bin iki yüz kırk iki ile e, önemli bir direncinin üzerinde kapanış gerçekleştirebildi. Hakeza bizim endeksimizde doksan sekiz bin iki yüz direncinde önemli bir atak yaşamış olarak günü tamamlamış oldu. Şimdi arkadaşlar, bütün bunlara rağmen yine de piyasada bir tedirginlik var ve dolar endeksini şurada görmekte olduğunuz gibi doksan dokuz nokta yetmiş sekiz seviyesinde yüz değerine çok yakın görmekteyiz. Ben sizlere geçtiğimiz hafta aktarmış olduğum analizimde dedim ki dolar yatırımcısının dikkat etmesi gereken önemli faktörler başlığı altında bir analizdi bu ve burada dolar endeksi yakından izlenmeli ifadesini kullandım. Sevgili dostlar, hiçbir şey tek bir kritere bağlı olarak inmez veya çıkmaz. Dolar endeksi yükselirken, dolar endeksi düşerken bile iç piyasada dolar T L'miz yükselebilir. Çünkü bir enstrümanı etkileyen dış faktörler vardır, iç faktörler vardır. Dolayısıyla sizler bu irdelemeyi sağlıklı yapmadığınız zaman ana bir kuralı dikkate almak kaydıyla dolar endeksi düşüyor, neden bizim dolarımız çıkıyor veya dolar endeksi yükseliyor, neden bizde dolar önemli bir hareket yapmadı gibi soruların içerisinde boğulup kalırsınız. Bu nedenle bütün faktörleri hepsini masaya yatırıp ondan sonra bir değerlendirme yapmak durumundasınız. Ama doları Türkiye'de dolar T L'yi etkileyen önemli faktörlerden bir tanesinin dolar endeksi olduğunu asla unutmayalım ve dolar endeksi şu anda yüz seviyesi civarlarında. Ne zaman ki dolar endeksi doksanlara, doksan ikilere, doksan üçlere bir gerileme olur, işte o zaman bizde de bir gerileme olma olasılığı yükselmiştir. Fakat bu olasılık yükselmişken iç piyasada şu veya bu sebepten ötürü doların rahatsızlık duyabileceğini dikkate almak durumundayız. Bu ihtimale de olanak tanımak durumundayız. Biz geçtiğimiz hafta arkadaşlar dolar endeksi doksan dokuzlar hatta doksan sekizli seviyeleri gördüğü halde neden bir atak yaşamak suretiyle altı doksan üzerine yerleşmek isteyen bir yapıya tanık olduk? Çünkü bunun sebebi bankalara swap sınırlaması getirildi. B D D K tarafından bankalara böyle bir dayatma, böyle bir diretme getirildi. İşte bu karar dolar T L'nin ekstra bir hareketlilik kazanmasına sebep oldu ve bu sebep ise bizim içsel bir sebebimiz, ülkemiz için geçerli olan bir faktör olarak değerlendirilmeli. Yani arkadaşlar birçok sebep vardır, birçok neden vardır ama o gün, o an itibariyle ekstra bir hareketlilik yaşanması için onu körükleyen yeni bir etken ortaya çıkmıştır. İşte dolar T L'nin geçtiğimiz hafta itibariyle bir ivme kazanması, altı seksen, altı doksan hatta altı doksan altı seviyesine kadar ulaşmasındaki ana faktörümüz dolar endeksinin yüz seviyesi civarlarında hareket ediyor olması, hala tam anlamıyla bir rahatlamanın oluşmaması ve bankalar nezdinde B D D K tarafından alınan swap sınırlaması. Şimdi arkadaşlar bu ön açıklamalardan sonra gelelim teknik kriterlerin doları nereye taşıyabileceği veya hangi noktalarda zorlanabileceği gibi detaylara. Arkadaşlar öncelikle şunu ifade ediyorum. Bütün analizlerimde, yani bazı arkadaşlar benim tek bir analizimi dinliyorlar. Ondan sonra dolar düşecek dedin, düşmedi, çıkacak dedin, çıkmadı gibi gibi. Şunu bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Her gün aramıza yeni arkadaşlarımız katılıyor. Değerli dostlar, bir şey hakkında yorum yapacaksanız eğer o kişinin üç beş tane videosunu inceleyiniz. O kişiyi bir e, değerlendiriniz. Tek bir söylemle, tek bir tavırla e, kalkıp da o insan hakkında bir yorumda bulunmayınız. Çünkü hata yaparsınız, yanılırsınız. Neden? Ben hiçbir zaman ve hiçbir zaman için beni uzun süredir takip etmekte olan arkadaşlarım gayet iyi bilirler ki dolar şuraya inecek veya dolar buraya çıkacak tarzında bir kelam etmedim. Edilemez. Piyasalarda asla ve asla kesin konuşulamaz. Geri kalan tamamıyla nedir? Ee, bir şekilde falcılıktır. Efendim dolar dokuz olacak, on olacak, on beş olacak. Yani bozuk saat bile mutlaka dünya iki defa günde doğruyu gösterecektir. Bu ayrı tartışmalara girmiyorum. Teknik kriterleri sizlere veriyorum. Diyorum ki şu seviye kritiktir. Bu seviyenin üzerinde kalınır ise hedef şurası olabilir. Teknik olarak şu noktaya kadar gitme potansiyeli vardır. Ama şu noktanın altında kalınır ise satış baskısı ön plandadır ve şu seviyeye kadar düşme olasılığı veya riski oluşmuştur. Kullanmış olduğum seviyeleri direktmen şuraya çıkacak, kesin olarak bu nokta görülecek veya şu noktaya düşecek şeklinde algılıyorsanız eğer bu tamamıyla sizin algınızla alakalı veya sizin probleminizdir. Şimdi geçtiğimiz hafta sizlere vermiş olduğum analizimde dedim ki dolar T L için haftanın pivot seviyesi altı yetmiş, altı yetmiş nokta yirmi iki. Bu seviyenin üzerinde kalınır ise, bu seviye bir destek haline getirilir ise altı yetmiş sekiz, ardından altı seksen yedi elli üç ve buranın da aşılması durumunda gidebileceği kritik nokta altı doksan beş yetmiştir. altı doksan beş yetmiş seviyesi dolar T L için geçen haftanın önemli bir kritik seviyesiydi. Diğer altı seksen yedi elli ve altı yetmiş sekiz olduğu gibi. Biz geçtiğimiz hafta altı doksan beş yetmiş olan kritik seviyenin Sadece sıfır nokta on yedilik üzerine çıktık. Yani altı <coughs> çok affedersiniz. <clears throat> Geçtiğimiz hafta altı doksan beş seksen yedi, yani biz buna altı doksan altı diyelim. Dolayısıyla geçen haftaki analizi dinleyen bir arkadaşım şu kritik seviyelerin aşılması durumunda nereye kadar bir yükseliş olabileceğini rahatlıkla öngörebilirdi. Şimdi bu hafta için aynı metotla yola çıkalım. Bu hafta için pivot sistem, bu rakamlar, bu tespitler pivot sistem verilerinin oluşturduğu bir, e, değerdir. Dolayısıyla bu hafta için pivot sistem diyor ki altı seksen sekiz on bir seviyesi kritiktir diyor. altı seksen sekiz on bir denge seviyesidir diyor. Bu seviyenin üzerinde kalmaya devam edilirse, bu seviye bir destek olarak çalışır ise bu durumda yedi sıfır beş seksen bir, yani yedi sıfır altı diyelim biz buna yuvarlak bir hesapla. yedi sıfır altıya kadar yükseliş potansiyeli gündeme gelebilir diyor. Bakınız bir kere daha ifade ediyorum. Bu hafta dolar yedi sıfır altıyı görecek demiyorum. yedi sıfır altıya kadar yükseliş potansiyeli mevcuttur. Koşul altı seksen sekiz üzerinde kalmaya devam edilmesi durumunda. altı seksen sekiz üzerinde kalabiliriz ama illaki ve illaki yedi sıfır altıya gidecektir diye kesin bir ifade kullanılamaz. Sadece ve sadece teknik olasılık bunu göstermekte. Şayet yedi sıfır altıda aşılır ve yedi sıfır altı seviyesi üzerinde minimum dört saatlik bir kapanış söz konusu olur ise, böyle bir seyir söz konusu olur ise bu durumda yedi on dört seviyesi ve sonrasında yedi otuz bir seviyesi dahi görülebilir diyor teknik kriterler. Görülebilir. Lütfen arkadaşlar, Türkçe konuşuyorum. Bunu ne olursunuz dikkat ediniz. Cımbızla çekip de başka yerlerde e, Haluk Canberk şunu e, şurasını görecek, burasına düşecek dedi şeklinde yorum yapmayınız. Çok rencide edici oluyor bunlar. Şimdi değerli arkadaşlar, altı seksen sekiz seviyesinin aşağısında kalacak olur isek ve bu destek kırılır ise, bu seviyeyi artık bir direnç olarak algılayan bir tabloyla karşı karşıya kalırsak, bir başka ifadeyle altı seksen sekiz aşağısında minimum dört saatlik bir görüntü oluşur ise bu durumda altı seksene doğru bir gerileme, buranın da kırılması durumunda altı altmış iki, daha da ötesinde altı elli beş destek seviyeleri olarak gündemde. Efendim oralara kadar gerileme olur mu, neden olsun? Değerli dostlar, Cuma günü altı doksan altıdan altı seksene doğru çok sert bir satış geldiğini biliyorsunuz. Şu grafikte yedi yirmilerden beş on üçlere kadar yaşanmış birkaç aylık süre içerisinde bir gerileme olduğunu biliyorsunuz. Her şey Türkiye'nin ekonomisi kötüdür, dolar mutlaka ve mutlaka uçup göçecektir şeklindeki basit bir yorumdan ibaret değil. Bir kere daha söylüyorum ki büyük oyuncular, Doların yükselmesinden para kazandıkları gibi aynı zamanda da düşüşünden de para kazanabilecek enstrümanları kullanmaktalar. Viop gibi, Forex gibi. Bir enstrümanı yeteri kadar yükseldiklerine kanaat getirdikleri zaman artık bunda şu kadarlık bir yükseliş oldu, kar realize edelim. Karımızı realize ederken de short baskısı kurmak suretiyle düşerken de para kazanalım şeklinde adımlar atıyorlar. Bunları lütfen dikkate alınız. Peki arkadaşlar, bu görmekte olduğunuz grafiğim haftalık bir grafiktir. Uzun zamandır bu grafikte size yorumlar aktarmaktayım ve e, ana direncimiz işte gördüğünüz gibi beş altmışlara doğru gevşeme yaşandıktan sonra beş doksan iki kritikti. Buranın kırılması altı on yedi seviyesini gündeme getirecekti. altı on yedinin kırılması altı kırk iki ve şu an altı kırk iki önemli bir ana destek konumunda. Orta vade adına konuşuyorum tabii ki, bu yarınla ilgili bir kavram değil. Bu bir haftalık grafiktir. Haftalık grafiklere baktığımız zaman bugünden yarını değil, orta vadeyi hesap etmek kaydıyla bir analiz yaparız. altı kırk iki ana destektir. Bu seviyenin üzerinde kalındıkça olası bir geri çekilme veya bir iyimserlik durumunda bu noktaya kadar bir gerileme olur ise buradan eğer tepki bulamıyorsak altı on yediye tekrardan geri dönüş. Belki de beş doksanlara doğru tekrardan bir geri dönüş. Bu teknik kriterlerin çizmiş olduğu harita gereğince mümkün olabilir veya o anki koşullar ve şartlar dahilinde. Ama altı kırk iki üzerinde kalınıyorsa dolar T L'nin bir sonraki hedefi yedi yirmiler. Yani Rahip Brunson krizinde görmüş olduğumuz seviye. Birazdan yedi seviyesi aşılır mı? Aşılırsa hangi seviyeye dikkat etmek gerekir? Ve yedi yirmide aşılırsa dolar teknik olarak hangi seviyelere gider veya gidebilir e, hususunu değerlendirmeye çalışacağım. Zannediyorum ki haftalık pivot değerlerimiz anlaşıldı. altı seksen sekiz bu haftanın kritik seviyesidir arkadaşlar. Lütfen bunları not alınız derim sizlere. Peki, buradan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz grafiğim ise yaklaşık üç aydır sizlere e, dolarla ilgili olarak analiz aktarırken kullanmış olduğum e, aynı grafiklerden bir tanesi. Dedim ki dolar son dönemler itibariyle yirmi birimlik e, kanallar içerisinde hareket ediyor. Yani e, bir yirmi birimlik kanalı geçtikten sonra yeni bir yirmi birimlik kanal oluşuyor ve hedef oluşuyor şeklinde. altı sıfır iki ile altı yirmi bir yirmi iki arasında bir kanal vardı. Bu kanalın aşılmasıyla birlikte altı kırk iki seviyesi hedef haline geldi. Buradaki kanalın açılmasıyla birlikte yeni bir yirmi bir birimlik kanal oluştu. altı altmış birler, altı altmış ikiler hedef seviyesine geldi. Sonrasında altı seksen iki kanalımız vardı ki bu kanalın rakamları şu anki değerler arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta aktarırken altı yetmiş altı altı doksan altı kanalımız bulunuyordu. Çünkü günler ilerledikçe buradaki çizgilerimiz de sağa doğru ilerliyor. Dolayısıyla yükselen bir eğim olduğu için de her sağa doğru gidiş rakamın biraz daha yükselmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla geçtiğimiz hafta altı yetmiş altı altı doksan altı kanalı içerisindeydik ve altı doksan altıyı gördük zaten. Kanalın üst bandına değdik. Şimdi bu hafta için değerli arkadaşlar altı seksen iki yedi sıfır iki kanalı içerisine girmiş bulunuyoruz. Kapanışımız altı doksan üç olmuştur. Dolayısıyla altı seksen iki kanalının üzerindeyiz. Kanal alt bandımız altı seksen iki, üst bandımız yedi sıfır iki. Bu durumda bu analiz sistemine göre de pivot sisteme göre yedi sıfır altı görülüyor. Olası bir yüksek, e, yedi seviyesinin aşılması durumunda gidilecek nokta. Bu arada şunu belirtmeliyim değerli arkadaşlar. yedi seviyesi aynı zamanda psikolojik öneme de haiz olan bir seviyedir. Yani yedili seviyeler psikolojik anlamda da önem taşıdığı için insanlar açısından veya yatırımcılar açısından daha da fazla önemsenen bir direnç noktası olarak da değerlendirilebilir. Şimdi yedi seviyesinin aşılması durumunda alım iştahı özellikle küçük yatırımcılar nezdinde artabilir. Tamam yedi aşıldı, kesin sekize gidiyoruz şeklinde psikolojik bir beklenti de oluşabilir. Ama yedi seviyesinin üzerine çıkıldığı anda büyük oyuncular ve hatta Merkez Bankası'nın müdahale etme olasılığını da hesaplara katmak durumundayız. Çünkü yedi önemli, kritik ve psikolojik bir değerdir. Peki yedi seviyesi aşılmış gibi gösterilmek suretiyle örneğin yedi sıfır iki veya yedi sıfır altı seviyelerine doğru bir yaklaşım olup da bir şekilde alım iştahının yoğunlaştığı anda bir kar realizasyonunu düşünebilir büyük yatırımcılar veya yabancılar. İşte bu açıdan yedi sıfır iki ve yedi sıfır altı değerleri görülebilir teknik olarak ama bu seviyelerde çok dikkatli olmak durumundasınız. Bu bir boğa tuzağı niteliğinde olabilir. Oralardan sert bir geri dönüş, sert bir satış gelebilir. Yani geçtiğimiz hafta altı doksan altıdan altı seksene doğru oluşan satış gibi. Yani bir başka ifadeyle yedi seviyesinin üzerine çıkıldığı anda bir anda tamam kesin şuraya gidiyor buraya gidiyor şeklinde erken karar vermemeli. yedi seviyesi üzerinde minimum bir hafta, minimum üç gün kapanış yaparsak eğer, İşte o zaman deriz ki evet yedi seviyesi direnç e, e, destek konumuna getirildi ve yedi kritik değer, psikolojik değerde aşılmış oldu. O durumda yedi seviyesi aşıldı ise, yedi üzerine bir destek oluşturdu isek, bu durumda arkadaşlar hangi noktalara dikkat etmemiz gerekecek? Şimdi onun da bir hesabına bakalım.
Evet arkadaşlar, bu bir aylık grafiktir ve bu aylık grafiğimiz beş on üç seviyesinden altı yirmi dörtlere oluşan bir atak ve sonrasında beş altmışlara doğru yaşanan bir geri çekilmeyi, bu kritik değerleri, yükselişi ve düşüşü buradaki, e, sistematiği hesaplayan bir Fibonacci impulse çizimidir. Diyor ki altı altmış seviyesi kritik bir destektir diyor. altı altmışın üzerinde kalınırsa eğer yedi otuz bir seviyesini hesaplamış. Bu, e, bu Fibonacci kriterinin yapmış olduğu bir hesap. Benim yaptığım bir hesap değil arkadaşlar. Bu çizimi ben kritik noktaları belirlerim. Hangi seviyelere ulaşacağını ise, e, bu formül belirliyor. Dolayısıyla altı altmış seviyesi önemlidir diyor. Gördüğünüz gibi daha önce altı altmışa ulaşmışız. Daha sonraki ayda altı altmış seviyesi ki görelim isterseniz. Evet, Nisan ayında altı elli dokuz seviyesi görülmüş en düşük seviye olarak altı doksan beş, altı elli dokuz. Dolayısıyla arkadaşlar burada altı altmış seviyesi önemlidir. Bu seviyenin üzerinde kalınır. Olası geri çekilmelerde buradan daha aşağı geliniyor ise bu durum arkadaşlar yedi otuz bir seviyesine işaret ediyor teknik olarak. Yalnız bu bir aylık grafiktir. Bir kere daha hatırlatayım. O seviye yarın, öbür gün, üç gün sonra görülecektir anlamına gelmiyor. Görüleceğinin de bir garantisi yok. Sadece ve sadece altı altmış üzerinde kalındıkça ve az önce tespit ettiğimiz yedi psikolojik direncini aşarak destek yaparsak bu durumda yedi otuz bir seviyesi hedef olabiliyor. Biz yedi yirmileri görmüştük. Bu durumda yedi yirminin de aşılması piyasaya ekstra bir heyecan katabilecektir. İşte bu noktada arkadaşlar yedi yirmi aşıldığı zaman çok kritik bir direnç daha aşıldı. Kesin dokuza ona gidiyoruz şeklinde yorumlar duyacaksınız. Ama siz o yorumları dinlerken yedi otuz bir seviyesini de aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Lütfen bu hususu da, ee, dikkate alınız diyorum. Arkadaşlar bu grafiğimiz ise daha farklı bir e, bakış açısıyla çizilmiş olan bir grafiktir. beş on üç seviyesi, altı yirmi dört seviyesi, altı yirmi dörtlerden buralara doğru yaşanmış olan sert geri çekilme sonrasında yapılan bir çizim ve bu çizimi biraz daha genişlettiğimiz zaman altı yetmiş üç seviyesinin üzerinde kalındıkça yedi ellilere kadar devam edebilecek bir yükseliş olasılığının mevcut olduğunu söylüyor. Bu da farklı bir teknikle yapılmış olan çizimdir. Şimdi arkadaşlar sonuç nedir? Sonuç yedi seviyesi üzerinde net kapanışlar yapılmaya başlanır ise eğer yedi otuz bir seviyesi ve yedi elli üç seviyesi çok önemli teknik hedefler konumundadır. Bu seviyelere doğru bir yukarı yönlü hareket olabilir. Bu noktalara özellikle dikkat edilmeli. dokuza ona gidiyoruz şeklindeki bir rehavet içerisinde bulunulmamalı. Bu belirttiğim yedi otuz bir ve yedi elli üç dirençleri aşılamıyor ihtimalini mutlaka bir B planı olarak aklınızda bulundurmalısınız.
Evet, ee, bu arada arkadaşlar on günlük hareketli ortalamamızın da altı seksen bir seviyesinde olduğunu ifade edeyim. Hareketli ortalamalarda e, kritik birer destek ve direnç e, özelliğini e, taşıyan bir kavrama sahiptir. Evet, dolar T L ile ilgili olarak güç göstergelerimize baktığımız zaman şuradaki arkadaşlar bir atak göstergemiz vardı. Atak göstergemiz herhangi bir enstrümanda bir atağın başladığı anı tespit ediyor. Diyor ki bu seviyenin oluşmasıyla bu kapanışla bir atak başlamıştır, bir trend başlamıştır diyor. Dolayısıyla beş yetmiş yedi seviyesinde dolar T L için bir trendin, bir atağın başladığını tespit etmiş sistemimiz. <coughs> Affedersiniz. Yine arkadaşlar şu anda Haluk göstergesi dediğimiz bir göstergemiz var. Bu benim kendi tanımlamış olduğum bir gösterge. yetmiş seviyesinin üzerinde bu göstergenin çok büyük bir kritik önemi var. Bu seviyenin üzerinde olundukça tehlikeli noktada diyor. Piyasa çok yükseldi. Geri dönüş olma olasılığını mutlaka hesap et ve piyasayı yakından izle diyor. Çünkü geçmiş dönemlerde şu yetmiş seviyesinin üzerine çıkılması anlarından belki üç gün sonra, belki bir hafta sonra, belki bir ay sonra bilinmez. Çok önemli geri dönüşler oluşmuş. İstatistik olarak böyle bir tespit e, gerçekleşmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu e, göstergem şu anda seksen seviyelerine yakın konumda. Bu açıdan oldukça volatil ve yüksek bir seviyedeyiz. Olası sert satışlara karşı e, tedbirli olmalısın uyarısını veriyor. Diğer taraftan talep konsantrasyon eğrisine baktığımız zaman ise bu da yüz seviyesinin üzerine çıktığı zaman sert satışların veya net satışların oluşabildiği sinyalini veriyor veya uyarısını e, yapıyor. Şu anda yine yüz seviyesinin üzerinde, yüz kritik noktasının üzerinde. Bu açıdan arkadaşlar e, dikkatli olunması gereken seviyelerdeyiz. Çok yakından izlememiz gereken seviyelerdeyiz. Piyasa çünkü pek dengeli hareket etmiyor. Piyasa çeşitli gelişmelere sert tepkiler veriyor. Gerek yükseliş yönünde, gerekse düşüş yönünde. Bu açıdan kısa vadeli bir yatırımcıysanız veya Forex, viop gibi kaldıraçlı piyasalarda işlemler yapmakta iseniz mutlaka ve mutlaka arkadaşlar kritik destekleri, dirençleri ve pivot verilerini e, mutlaka biliniz. Ama uzun vadeli bir yatırımcıysanız her zaman olduğu gibi bir kere daha tekrarlamış olayım. Gördüğünüz gibi dünyada veya ülkemizde bir kriz, bu kriz jeopolitik bir kriz olabilir, işte gördüğünüz gibi bir salgın sebebiyle oluşan bir kriz olabilir. Yani para kendisine güvenli liman aradığı zaman adresin önemli adreslerden birisinin dolar olduğunu düşünebiliriz. Orta uzun vadeli yatırımcı için dolar, enflasyonist bir ülke özelliğimizin de varlığını dikkate aldığımız zaman kaybettirmeyecek olan bir yatırım aracıdır. Ama doğru yerden alırsanız ve doğru stratejileri uygularsanız. Bir başka önemli husus ise son gelişmeler gösterdi ki, evet <laughs> bir asırda iki asırda bir görülecek bir olay yaşıyoruz belki ama son gelişmeler gösterdi ki altın bile <laughs> An itibariyle, yani birkaç gün öncesi itibariyle yaşadığımız o sert dalgalanmalar sürecinde altın bile çok çok güvenli bir liman olarak algılanmadı. bin dört yüz elli dolarlara kadar düştü biliyorsunuz. Evet, orada sebep çok başkaydı. Margin call olmuş olan yatırımcıların bir şekilde teminat tamamlayabilmek adına e, altınlarını satmak durumunda kaldılar veya karlı oldukları enstrümanları satmak durumunda kaldılar. Bu satış dalgası önemli bir sıkıntı yarattı ama altın düşerken dolara büyük bir talep geldi. Fakat biz yine de tabii ki altın güvenli bir limandır. Bu tarihsel asırlık bir olay değil. Yani insanlığın tarihi itibariyle çok önemli bir enstrümandır. Ama dediğim gibi şunu arkadaşlar mutlaka dikkate alalım. Orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız dolar T L'nin işte yaşadığımız bu sıkıntılı süreçte de krizlerden nemalandığını, krizlerden önemli ölçüde etkilendiğini görebiliyoruz. Yine bilmemiz gereken bir başka nokta daha var arkadaşlar. Amerika'da çok fazla dolar basıldı ve dünya genelinde çok büyük oranlardaki yatırımlar dolara evrildi ve dolar A B D'ye geri döndü. Piyasalarda bugün yarın olmayacaktır ama Fed diyor ki iki yıldan önce bir rahatlama olmaz diyor örneğin. Tam anlamıyla bir e, ferahlama olmaz diyor. Ama büyük para nakitte kalmayı sevmez, yatırım yapmak ister. Kendi bankasına götürecek olsa kendi bankası zaten faiz vermiyor. Faizler düşük. İşte Avrupa zaten negatif faize geçmiş durumda veya birçok ülke geçmiş durumda. Bu noktada arkadaşlar bu doların bir şekilde daha iyi nemalanabileceği, daha iyi gelir elde edebileceği, bizim gibi gelişmekte olan ülkelere de e, gidebileceğini hesaplayalım. Efendim Türkiye'ye dolar niye gelsin, yabancı niye Türkiye'ye dolar getirsin? Türkiye'nin C D S'leri şu durumda. Çok doğrusunuz arkadaşlar. C D S'lerimizin yüksek olması Türkiye'deki yatırımı engelliyor. Fakat yatırım demek sadece ve sadece fabrika kurmak şu bu değildir. Bu insanlar paralarını istedikleri an Türkiye'ye sokabiliyorlar ve istedikleri anda çıkarabiliyorlar. Bu hisse senedi piyasasında da aynı şeydir. Efendim tahvil piyasasında da aynı şeydir. Çünkü onlar şu anda sadece ve sadece şunun hesabını yapınız değerli dostlar. Bankalar. Şu anda kaç tane milli bankamız kaldı? Bankaların yüzde sekseni zaten yabancıların veya yabancı ortaklı e, bir e, kurum özelliğine gelmiş durumda. Bu sebepten dolayı belli bir miktarda alabilecekleri belli bir risk, risk dahilinde paraların Türkiye'ye önümüzdeki tarihlerde gelme olasılığı var. Bu paralar gerçek anlamda bir yatırım için değil, sadece bir ay, iki ay, üç ay gibi bir süreçte bir vole vurmak amacıyla girer ve çıkar. Böyle bir durumda da gelen doların bir şekilde Türkiye'de bozulup hisse senedi piyasasına veyahut da e, farklı faiz piyasasına girmesi gibi bir olasılığı da hesaplara katmamız lazım. Yani bizler eğer ki, bakınız eğer ki diyorum, atıyorum bir ay sonra dolar T L'de Bir geri çekilme eğilimine tanık olur isek bunun kaynağının Türkiye'ye giriş yapmakta olan dolardan kaynaklandığını hesap etmemiz lazım. Siz kendiniz şunu düşünebilirsiniz. Türkiye'ye dolar gelmez diyebilirsiniz. Ama bir kere daha söylüyorum ki yedi yirmilerden beş on üçlere gevşeyen dolarda çok ciddi bir şekilde yabancının short pozisyon almak suretiyle dolardaki düşüşten istifade etme stratejisinin mevcut olduğunu hesaplayalım. Evet, Merkez Bankası da baskı kurdu doların yükselmesini engellemek adına ama bir kere daha söylüyorum ki yabancı short baskısı da oluşturmak kaydıyla bir şekilde short pozisyonlardan çok büyük paralar kazanabildi. Bir nevi dolar T L'nin o seviyelere gevşemesine köstek oldu bile diyebiliriz. Evet kıymetli arkadaşlar, dolar T L hakkında bu hafta için söyleyeceklerim bunlardan ibaret. İlerleyen anlarda e, borsa için de bir analiz aktaracağım. Vaktim olursa dolar T L ile ilgili olarak viop dolar pozisyonları, yani kurumların V I O P'ta hangi vadelerde, hangi aylarda e, ne tür pozisyonlar taşıyorlar? Bu bizim için bir sinyal olabilir mi? Önümüzdeki aylara dair dolarda bir görüş açısı yaratabilir mi şeklinde de bir analiz aktarmayı planlıyorum ama umarım ki vakit bulabilirim. Veya yoğun bir isteğiniz olursa diyeyim, e, yorumlar bölümüne bu konuda e, yeterli bir istek görebilirsem e, biraz daha hassasiyet göstereceğim vakit ayırmak adına. Efendim hoşça kalınız, selamlarım ve saygılarımla.